Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tramvay süreceğiz. Oha abi dönüşlere bak lan. Aa, lan çarpmayın oğlum, adamlar çarpıyor. Evet arkadaşlar, bugün bir de tramvaycı olacağız. beş Robux mu? Ulan beleş yok mu? Heh, klasik diyor. Eh. Aa geldi. Nasıl gideceğim? Bayrak mı? Abi nasıl gidiyoruz? He bak bak. Gaz diyor. Tamam hadi git. Çok yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar çok yavaş gidiyoruz. Ama en azından gidiyoruz. Bu ne? Burası yüz de abi, bozmayalım. Hadi abi ya, bu kadar yavaş olamaz bu tren. Adamlara bak, bastı gidiyor. Islık diyor. Düdük. Bilet. Bayrak. Ve kağıt. Bu neymiş? Abi. Oğlum bu ne biçim gazete lan? I can fly diyor. Arkadaşlar bir de num resmi koymuşlar. Evet kanka çok komik. Uf. Çok güldüm ya. Abi itici ne? He sanırım. Lan kendisi gidiyormuş pu. Lan kendisi gidiyormuş bu. Ben de burada iki saat basılı tutuyorum. Yok lan, yoksa bu range mi arttırıyor? Arttır gazı lan. Abi hiçbir şey anlamadım. Evet abi sanırım gerçekten. Aa hızımız. Pardon, gaz veriyoruz. Ay gazı azaltınca ne oluyor ki? Bakın arkadaşlar, bakın burada yazıyor. Oha adama bak. Adam yetişti lan bize. Abi tramvay simülatör mü lan bu? Abi bir sen gazı azaltırsak sanırım hızımız yavaşlıyor. Evet öyle. Gazı arttırmamız gerek. E abi bu kadar mı? Hedef diyor.
Ana otomatik pilot var lan. Neyse abi. I can fly badge'ini almış adam. Bu ne oğlum? Breaking mi oynuyor? Mavi gökyüzü sürücüsü. Selam. Evet arkadaşlar, iki dakika bir içinden geçtik adamın. Bu ne? Aha. Yana geç. Aa yok, yana geçmeli değilmiş. Oğlum oyun bundan ibaret mi lan? Oğlum oyun bundan ibaretse gerçekten başka oyuna geçeceğim. Neden? Çünkü bugün bayağı oyun oynayacağız. Abi bakayım abi, ıslık ne yapıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Bilette ne yazıyor bakayım? Tren bileti. Çok iyi. Selamun aleyküm kardeşim. Adam adam oha lan, adam şey topu. Ha yok değilmiş. Gülen suratmış. Hadi bay. Yollarımız kesildi. Bu ne bu, bu kadar mı? Bayrak. Ulan bari. Heh. Ulan bari rengi değiştirilseydi diyecektim. Sıkılayınca değiştiriliyormuş. Bu kadar mı ya? Abi ben bu oyundan çıkıyorum. Diğer oyuna geçelim. De. Adam Kardeşim beni şuradan iki dakika bostan, beni şuradan başka bir oyuna götürsene ya. Sağ ol kanka. Sanırım yeni oyuna geçmek için Bostancı'ya kadar yürümek zorundayım. Ulan neden? Evet arkadaşlar girdik. Bu ne abi? Sanırım slime'lardan korunacağız. Bu ne? He bakın şurada yazıyor. Sil diyor. Kopyala diyor. Tamam abi. Oo sanırım şey yapacağız da abi. Bu random geliyor herhalde. Bakalım abi başka ne var? Merdivenler duvar. Aa kulübemiz var. Semer parça merdivenler duvar diyor. Abi ben şuraya bir tane merdiven koyayım. Buranın üzerine çıkarız. Şaka maka değil, harbi çıkarız biz yani acil durumlar için. Oha bayağı uzun sürüyor. Bakın şurada yapılış süresi var. Evet arkadaşlar ben bunu böyle yapacağım yani. En üstlere bir tane iglo kuracağım. Tamamdır, olmuştur. Aa çıkılıyor bir de. Asit var. Bir de buradan çıkmak için bir tane merdiven gerek. Abi çıkmak için buraya merdiven kuruyorum benden.
Neden? Çünkü asit kovasının içinde kalmak istemiyorum. Abi bir saniye. Aa, oha bu ne lan? Bak bak burada bir şey var. Neyse hemen şuradan kulübemizi kuralım. Kuramadık. Aa, savaş geliyor. Slime'lar geliyor sanırım. Da. Kanka. Heh, oh ya. Zıpla oradan. Ana! Bak bak şuradan da aslında yapabiliriz. Zaten merdivenimiz var. Rahatız. Yani her türlü buraya çıkarız arkadaşlar. Ana bak bak bak. Bak şimdi. Buradan oraya çıkacağım. Of. En üstten vuracağım adamları. Adam değil ki bunlar. Slime değil mi? Aa bu ne lan? Aha. Yedim sizi. Adam yok oldu. Abi bir saniye lan, slime'ların rengi niye değişti? Saldırayım bakayım. Vur. Vur. Aa, rengi değişince azıcık can geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır, o asit kovasın. Ee, abi. Amaç ne? E, o zaman kolaymış oyun. Piu. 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 Saldırın hocam. Saldırsanıza, adamlar asit yiyor. Buna da hiçbir şey işlemiyor lan. Adamı vuruyorum. Canı bile gitmiyor. Arkadaşlar sanırım en güçlü ok bizde var diyecektim. Okumu yedin lan. Lan okumu ver. Kardeşim okumu alabilir miyim? Lan, lan okumu ver, okumu. Neyse devam. Okum geldi mi? Heh. Oh. Şimdi sizi yedim lan. Piu. Hadi bye. Saldırı. Geçmesin. Yay. Geçmedi. Ee şimdi? Aa kurtulduk. Evet bize yeni harita ver. Harita versene lan. Aha yeni harita geliyor. Çok iyi. Aa bu sefer tank var. Ay tank sürüyor. Düşünsenize abi tank sürüyoruz böyle. Aa minik evler var. Tamam. Aha aklımda bir fikir var abi. Bir saniye. Ben yine buraya bir tane merdiven kurayım abi. Kurması uzun sürüyor. Heh tamam abi. Burası oldu. Üstüne bir tane iglo kuracağım. Yani niye olmasın? Aa, üretmek için iki dakikamız varmış. Abi ben şuraya bir tane barınak kuracağım yani. Kurmazsam olmaz. Abi kulübe niye bu kadar uzun sürüyor? Timur ne yapıyorsun?
Neyse arkadaşlar, ben buraya bir kendi evimi kurup geleyim. Hayır, evi yap. Ev yap. Ah be. Neyse arkadaşlar, buraya bir tane savunma duvarı koydum. Artık ne işe yararsa. Oğlum zaten slime'lar her şeyi içine çekiyor. Adamla buraya mer- merdiven parkuru yaptı diyeceğim. Yalan olur. Bu ne oğlum, buradan geçiliyor. Tamam arkadaşlar, rahatız şu anda. Kardeşim geçmiş olsun. Bundan sonra sen blok kafasın. Adam blok kafaya döndü. Oo çok, bu ne? Işın. Hayır, geliyor geliyor. Saldır. Bye. Abi ben kaçacağım ya. Benim eve gideceğim. Hayır, çıkamıyorum lan. Hayır. Arkadaşlar bittiğimizin o resmidir. Ama belki de bitmemiş olabiliriz. Abi. Aha! Zorlayınca geçiliyor. Abi bir daha inmeyeceğim oradan. Vur. Hayır. Geliyorlar. Aa, Allah'tan burası var ha. Buradan vuracağım onları. Pek işlemiyor ama. Lan adamlar şakır şakır buradan geçiyor lan. Vur. Aa bak, bir tanesinin canı azaldı. Vur. Vur. Hayır. Vur. Abi bizim oklar niye hiçbir işe yaramıyor? Aa çok iyi. Seni yok edeceğim. Hı. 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 Hadi lan. Hı. Oğlum bu gitmiyor lan. Hı. Oh. Oh. Hayır. Oğlum adamlar kaçıyor lan. Ama neyse ki burayı yemiyorlar. Hı. Seni yok edeceğim. Git bakayım slime. Hadi. Slime git. Yay. Ee. Pff. Lan bir tek sen mi kaldın? Neyse. Aldık mı dalgayı? Yo. Ulan daha ne gelecek? Adamlar parkurla buraya geçiş yolu yapmış. Lan orada mı var? Desenize. Bu, bundan sonra başka bir oyuna geçeceğim arkadaşlar. Lan vur. Vur. Onu ben yok edeceğim. Saldırın. Yay. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuza geçelim. Hemen diğer oyuna geçelim abi. Evet arkadaşlar diyecektim ama oyun bitti lan. Evet arkadaşlar, ölürsem video biter. Ölürsem video biter. Ki bitti de. Oğlum bu kadar hassas olmayın ya. Büyük bomber aldım. Beni hiç kimse tutamaz artık. Oğlum şimdi sizi bomblayacağım lan. Neredesiniz? Amerikan uçakları. Hayırdır lan sen? Kimsin lan sen?
Üç bomba bırakılıyor. Piu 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 piu. Patlayın. Ana. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün üç tane oyun oynadık. Ama yeni diyemem, neden? Çünkü bu oyunu oynamıştım. Zaten videosunu çektim. Yeni. Evet, çektim. Ve üzerine mikrofon askerle konuşuyormuşum gibi oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.